Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açıyorum. Durun bir dakika. Şimdi devam ediyoruz. Aha. Ah. Aha. Aa. Arkadaş açılmıyor. Anne durdurur musun? <laughs> Evet arkadaşlar, birazcıkını açtım, birazcığını. Ama durun. Şimdi devam ediyoruz. Edemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu biraz yırtılmış. Demek ki bu şey böyle. Çok güzel kokuyor. Birazdan yiyeceğim. Bunu çok merak ettim arkadaşlar. Bu part 2 olacak muhtemelen. Çıkartamıyorum. Nerede bu?